Evet arkadaşlar, şimdi bugün gizemli çanta ve e, buradan birkaç şeyler var. Şimdi bunu göstereceğim. Henüz isim koymadım. Ablam Almanya'dan getirdi. Babam da bazı şeyleri almış. Bu çok güzel. Ablam bunu şeyden çıkart. Var ya e, ismi neydi? Aldı şöyle. Attı. Kazandı. Bu. Ondan yani. Çok güzel. Ee, şimdi babam şöyle bir çikolata almış. Çok uzun arkadaşlar. Açayım bakayım. Açılmaz gibi. Olsun. Neyse. Şimdi şunlara bakalım. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Var ya. Bunu açayım. Kesinlikle. Çok güzel, şu çok güzel. Şuradan açıyorum. üç, iki, bir. Çat. Aba, bu ne? Sakız mı? Herhalde sakız. Şuna bakın arkadaşlar. Çok iyiler. Filizi. Arkadaşlar ben bundan küçükken çok istiyordum. Yani bundan vardı. Ama bundan vardı. Aynısı değil. Bunlardan almaya çalışıyorum. Neyse. Bu da tamam. Şimdi şuna tekrar bakalım. Heh, açtım biraz. Tekli tekli şöyle. İçinde neyse. Tamam, bunu koydum. Şimdi gizemli çantaya geçiyoruz. Böyle bir kutumuz var. Bakayım. Boyama şekli, yani boyuyorsun bu şekil çıkıyormuş. Bu da güzel.
Neyse buna şimdilik bakmayalım. Ve of, bu çok güzelmiş arkadaşlar. Ya şimdi ben bunu yırtarak açsam bundan yapan koleksiyoncu içi paramparça olur, sinirlenir. Neyse açtım arkadaşlar. Şöyle durur artık. Ve arkadaşlar arabaya bakın. Of. Şöyle bakıyorsun turuncu parlıyor. Bir bakıyorsun kırmızı. Abo çok iyi. İkinci gizemli kutudan çıkan e, bu kağıt yazıyorsun. Euro iki bin yirmi dört. Şuna bakalım. Bu Almanca şeyi herhalde. Aynen Almanca yazıyor bunda. Yazmıyor da böyle resim. Ve o arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar bu ne? Abo. Çok iyi. Var ya şu. Ya gerçek araba değil ama şunun ağırlığı var. Bu ne alaka? Bunda var mı onda? Bunda da şuraya takarsın bir şey. Ama arkadaşlar bu ne? Çok iyi. Bunlar imkansız ha bulunması. Bunları ablam nasıl almış olabilir? Arkadaşlar acayip iyi, acayip güzel. Abo, oo, bu da var. Bu fena değil ya. Bu normal araba gibi ama güzel. En çok bayıldığım şu. İçinde full şey yapmışlar. Yok ya, bunun kutusunu direkt çöp.
Bu da güzelmiş. Güzel güzel. Bu da aynı arkadaşlar. Şöyle kağıtlı şeyler. Oo, para şeyi arkadaşlar, baksanıza. Euro herhalde bu. Yırttım. Abo. Bu ne? Ya, en çok şaşırdığım şuydu. Açmayı denesem mi? Bir tadına bakacağım arkadaşlar. Gerçekten biraz canım çekti. Şimdilik bir de Dubai çikolatası oluyormuş. Arkadaşlar bunda resimler falan var. Çin resmi, yani Çin bayrağı gibi. Bu da güzel. Şimdi şunu deneyeceğim. Euro. Sonra diğerine bakalım. Bu da güzel. Diğeri daha güzeldi. Neyse bunu şimdi şunun içine koyalım. Sonra gitgide yerim. Bu ne? Ha şey. Buna ne yazacağım ben şimdi? Ne yazacağım? Bu da Euro iki binde şeyi. Okula böyle gideyim mi ben? Ya tövbe. Bu da güzelmiş. Bunu da sevdim. Ana, şimdi Harry Potter şeylerine geçtik. Şuna bakalım önce. Bu neymiş pek anlayamadım. Güzel. Aynısı değil mi? Ay, aynısı. Güzel.
İşte güzel saçları dağıldı. Şu aynı kişi mi? Değil tabi. Neyse. Bu da fena değil. Başka yok muymuş abi? O Harry Potter. Bu da Harry Potter. Nasıl oluyor bu? Başka yok mu? Ve arkadaşlar hiç zor bulunan altın eri. Altın eri çok zor bulunuyor. Bunlar neymiş ya? Oo, tam on dakika geçmiş. Bu ne arkadaşlar bilemedim. Burayı da zor açarım. Açamadım. Oo, kartlar. Mo Koko. Ee, aman. Elvedi. Kimse. Lundstram. Trabzonspor'un oyuncusu değil mi bu? Obo, Nico Williams. Abo. Bu da iyi. Ve arkadaşlar. Salih Özcan, Salih. <laughs> Aa, bir tek şu kalmış bir de. Arkadaşlar bunlar çok iyi. Doğal taş diyeyim. Gerçekten. Doğal taşlar. Oo arkadaşlar bu çok iyiymiş. Yemin ederim bu çok iyi. Arkadaşlar buna ne diyebilirim? Küp şeklinde küp. Bu da paha şey saydam şu ikisi. Şu da güzelmiş. Oo güzel. Şu. Bu ne? Kılıç gibi. Oo, bu güzel parlıyor.
Şöyle. Güzel olanları gösteriyorum. Şu güzelmiş. Bunları düşürmeyeyim. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Yani bir de hatta size küçük göstermeyeyim de büyük göstereyim. Şöyle taşlar var. Bunların bulunması zor. Öyle düşünmeyin. Neyse. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.